Merhaba. Kanser bilindiği gibi çaresiz bir hastalık değil. Kanser tedavi edilebilir. Erken teşhis denen bir şey de yoktur aslında. Kanser kanserdir. Artı bu son zamanlarda turbo kanser diye bir kanser türü çıktı. Bu ne demek oluyor? Eskiden normal kanserler işte yavaş yavaş yükselmeye başlıyordu. Bu koronadan sonra, Covid'den sonra daha da yükselişe geçmeye başladı. Bunun adı da turbo kanser olmaya başladı. Şimdi kanser kısaca nedir? Kanseri anlatalım. Kendiliğinden bölünüp çoğalarak bir bölgede yayılan kötü huylu ur. Yani normal nezle de bir bakteridir. Veya farklı hastalıklar bakterilerden oluşur. Bu biraz daha azılı bir düşman gibi görebilirsiniz bunu. Ama tedavisi var. Kanser ilk Mısır'da görüldü. Yani kanserin ilk çıktığı yer Mısır'dır. Biz tedavilerimizi İbn Sina'nın tarifleriyle yapıyoruz. İbn Sina kimdir diye sorarsanız, İbn Sina özellikle bu kanserdir. Ağır hastalıkların tedavisini o zamanlarda bulan, hatta mikrobu ilk bulan insandır. Bir bilgedir. Hatta tıbbın babası Hipokrat diye bilinir. Ama tıbbın babası da geliştireni de İbn Sina'dır. Aynı zamanda düşünürdür, astronomdur. Yani kıymetli bir bilim adamıdır. Aynı zamanda simyacıdır da, kimyacıdır da. İşin ilginç tarafı kimsenin bilmediği, mesela hacamat sünnettir diyoruz, doğru. Ama hacamatı da ilk bulan İbn Sina'dır. İlk yapan da İbn Sina'dır. Bundan tam 1000 yıl önce ilk apantis ameliyatını yapan da İbn Sina'dır. Şimdi İbn Sina'yı anlatmamın sebebi şundan kaynaklı. Eski zamanlarda teknoloji olmadığından dolayı neydi? Alternatif, yani bitkilerle. O zamanın kanserini bile yüzlerce kanseri iyileştirildiği makalelerde, işte kitaplarda yazılı. Yani o zaman hatta İbn Sina'nın şu özelliği de var. Neden onu baz alıyoruz? İlk anestezi, hani ameliyat ederken ilk anestezi, hani bitkilerle uyuşturma tekniği bulan bir şahıstır. Biz tamamen onun yazdığı kitaplar üzerinden, onun teknikler üzerinden tedavi etmeye başlıyoruz. Yani dediğim gibi kanser tehlikeli bir hastalıktır. Evet. Neden tehlikelidir? Şimdi varsayalım ki birisi meme kanseri oldu veya rahim kanseri oldu. Şimdi meme alındıktan sonra kanser biter. Ayrıca üzerine bir daha bir PET filmi çekelim, işte şunu bunu yapalım. Yapıldığı zaman tekrar bir radyasyona maruz kalıyor. Kanser hücresinin en çok sevdiği radyasyondur. O yüzden özellikle mamografi, bu röntgen, MR, eğer bir hastalığınız bitmişse, bir ameliyat olmuşsanız bir daha da gitmeyin oraya. Özellikle son zamanlarda mamografi çok gündemde. Yani bunlara gitmemenizi tavsiye ediyorum. Eğer bir hastalık varsa, teşhis konulduysa bunu zaten onkologlar hani bakarlar. İşte bir patoloji raporuyla, işte PET filmiyle hani hastalığınızı size söyler. Eğer bir ameliyat olduysanız Ayrıca bir daha radyasyona maruz kalmayın. Kanser hastalıklarından en tehlikelisi akciğer kanseridir. Kolon kanseri bunu takip eder. Erkeklerde sık görülen prostat kanseri, kadınlarda meme kanseri görülmektedir. Bunun da en büyük etkisi tarım ilaçları. Son özellikle 25-30 yıldan beridir hani buğday, arpa, hani bu hububatlara özellikle hani haşeratlardan korunması için hani zehirli ilaçlar serpilir. Bunlar da tabii ki bitkilere yapışarak bize kadar geliyor. Şimdi bunu bir buğdayı, bir arpayı yıkamak olmaz. Doğal olarak bir şekilde vücudumuza giriyor. Vücudumuza girdikten sonra da orada ağır şeyler bırakıyor, tahribat bırakıyor. Hangi kanserler en çok ağrı yapar yine girersek eğer, yani ağrılı olan kanserler meme kanseri, prostat kanseri, tiroid, akciğer kanseri. Bunlar ağrılıdır. Yani vücuda bayağı ağrı yapar. Bir de kansere eğer zamanda müdahale edilmese aynı zamanda sıçrama şeyi var, tehlikesi var. Mesela bu bölünerek çoğalan bir bakteridir. Bölünüyor, devamlı çoğalıyor. O yüzden hayatınızdan un, tuz, şekeri azaltmaya çalışın. Çıkarın desem kimse çıkarmaz zaten. Kanserin en çok sevdiği tatlıdır. Şekerdir. Glikoz yani. Belki bilen bilir, hayatında yaşayan varsa PET filmi çekilirken, hani genel PET filmi, şekerli su içirilir. Neden şekerli su içirilir? Kanser hücresinin en çok sevdiği şekerdir. Bunu vücuda bayağı içirdikten sonra ondan sonra PET filmi çekilir. Hani kanser hücresi bir yere toplanır. Yani şekerin ne kadar tehlikeli olduğunu şey yapın. Kanseri en çok tetikleyen unsurlardan bir tanesi de sigaradır. Sigara, şeker, un, tuz, bunları yoğun şekilde tüketen insanlarda daha yoğun bir şekilde görülmektedir. Organik besinler hayatımızda olmadığı sürece bunlara maruz kalma olasılığımız daha yüksektir. Özellikle kanser olmadan önce de bazı tedbirler alınabilir. Şimdi kanserin tedavisi var bizde. Biz Allah'ın izniyle bir şekilde hallediyoruz onu. Özel karışımlarımızla, özel tekniklerimizle. Herkes hayatında kara hindiba bitkisini muhakkak kullansın. Yani 15 gün boyunca çay şeklinde ama şu şekilde bir bardak boş bardağa bir tutam kara hindiba atın, üzerine kaynar su dökün. İster sabah ister akşam gün içerisinde bir bardak için. 15 gün için 15 gün bırakın. Bunu sürekli yapan insanlarda kanser riski sıfıra iner. Minimuma iner. Çünkü kara hindibanın yani mucizesi modern makalelerde de yayınlanmış. Onun haricinde kanser şu anda bulaşan varsa onlar da kara hindibaya devam etsin. Aynı zamanda kayısı çekirdeği. Bildiğimiz kayısı çekirdeği şeylerde satılır, baharatçılarda falan var. Bir avuç her gün muhakkak tüketsinler. Aynı zamanda kanser hastaları işin ilginç tarafıdır. Yumurtanın sarısını kesinlikle yemesinler. Yani çok ilginçtir. Protein çok yüksektir onda. Yemesinler. Et tüketmemeye gayret göstersinler. Kırmızı et. Kırmızı et çok yani kanserli hastalara iyi değil. Aynı zamanda bol bol sıvı tüketsinler.
Kanser hücresi neden olur? Kanser hücresi özellikle hücrelerin şeysiz kalması, oksijensiz kalmasından meydana gelir. O yüzden sık sık yürüyüş yapmaya gayret gösterin. Oksijeni bol alanlarda bulunmaya gayret gösterin. Kanser olan varsa, yani 4. evre de olsa evet zor olacaktır biraz ama ilk evrelerde başarımız %90, %100'e yakın. Yüksek evrelerde, son aşamalarda ise birçok hastalarımızın iyileştiğini gördük. Biz mucize değiliz. Mucize olan bitkilerdir. Yani Allah Teala özel yaratmış bunlar. Zaten modern tıpta yapılan ilaçların %100'ü de bitkilerden oluşuyor. Yani bitkilerin karışımıyla fermente ediliyor. Tehlikelisi de kimyasal karıştığından dolayı vücut ayrıca bir reaksiyon gösterebiliyor. Mesela majezik ağrı kesicidir aslında. İyi bir ağrı kesicidir ama içine katılan kimyasaldan dolayı mideyi tahrip eder gibi düşünün. Ama bir kara hindibayı diyelim kanserde de başı ağrıyan biri içse bile bir zararı yok. Yan etkileri sıfır. Bitkileri de kendi inisiyatifiniz dışında kullanırsanız, karışım yaparsanız kafanıza göre o da hazırlanmış bir zehir olur. Yani kafanıza göre şu bitkidir, bu bitki kullan falan yapmayın. Halk arasında oturduğunuz zaman mesela bir başım ağrıyor dediğiniz zaman herkes orada hekim kesilir. İşte bunu iç, şunu iç, onu yapmayın. Yani işi bilen biriyle diyaloğa geçin. Allah'ın izniyle şifa bulacaksınızdır. Ne diyoruz? Önce şifa Allah'tan. Biz de sebebiyet olabiliyorsak ne mutlu bize. Allah herkese şifa versin. Kendinize iyi bakın.